Selamın Aleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Arkadaşlar sonunda yapacağız, yapacağız, yapacağız demiş olduğumuz videoyu en sonunda yaptık kardeşim. Bir on beş dakika sonra bizim V I P düşer. Biz Silver V I P oluruz. Aralık ayında da bir golda çekeriz bunu. Tekrar bir oradan ekmeğini yeriz. Bir şeyler bir şeyler yaparız. Ee, şimdilik onun nasıl yaptığımızı, ne yapacağımızı filan söylemeyeceğim. Ancak şöyle söyleyeyim kardeşim. Uçacağız kardeşim. Hazır olabilirsiniz. Yani rahat rahat pozisyona da geçebilirsiniz. Uçuşlar bizi bekliyor. Öncelikli olarak bunu hepinize duyurmak istiyorum. Kardeşim olay şöyle. E, bildiğiniz üzere kanalımızı lisanslı e, Silk Road'lar üzerine gidiyoruz. Burada da artık İsro'ya başlayacağımız sözünü verdik ve dedik ki İsro'da hangi karakteri, yani hangi build'de oynayalım? Europe mu oynayalım, Çin mi oynayalım dedik. Genel ağırlık Çin oynamamız gerektiğini söyledi. Çin build'inde de dedik ki sizlere gene, gene topluluk kısmından ulaşabilirsiniz. Int mi S T R mi demiştik. Ee, dediler ki int. Peki dedik bow mu spear mı yoksa sword mu? Dediler ki sword. Tabi spear olsaydı rahattı çünkü e, bu hesap başka bir arkadaşın hesabı üzerinden kurulma. Yani içeride Sun Spear'lar var. G C Planet biliyorsunuz Kratos açılınca e, Kratos'ta başladığınızda size itemler veriyordu. Biz de Kratos'ta başladık arkadaşlar. Kratos'ta e, silahlarımız var. Akacağız kardeşim. E, ama Spear var. Yani Sword'umuz yok. Spear'ımız var. Yalnız bir şeyler yapacağız. Bir tane çar vardı. O çarı kasacaktık ama bir daha yüz elli silk şeye verelim demedik isim değiştirme. O yüzden sıfır silkle başlıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gap yaparak, farm yaparak, ekstra S P kasarak uçacağız kankam. Beraber her şeyi beraber yapacağız. İlk aşamada arkadaşlar şöyle bir silk geçmişimi göstereyim. Şu şekilde, hem de <laughs> isro olduğunu herkes kani olsun kardeşim. Şu şekilde kardeşim silk geçmişini gördüğünüzde dört yüz otuz dört yemişiz. yüz kırk bir kalmış. Ne almışız abi biz? Ne almışız hemen göstereyim. Şöyle gördüğünüz gibi Jaguar'ımızı aldık. Jaguar'ın malzemelerini aldık. Bir aylık açlığını doyurduk Jaguar'ımızın. Dresimizi aldık kardeşim bir de bunun yanı sıra. Yani Jaguar artı dresi aldık sadece. Şimdilik bu şekilde akacağız, eseceğiz, yürüyeceğiz kardeşim. Hep beraber uzayacağız. Daha bottan bile girmedim. Dediğim gibi e, V I P'nin düşmesini bekliyorum. Biliyorsunuz V I P saat altıdan sonra düşüyor. Şu an saat beş kırk yedi kardeşim. Bir iki saat falan oluyor herhalde biz bunu alalı. E, birazdan da düşer. O zaman biz de alırız abi.
Abi hemen şöyle kasmaya bir ufaktan başlayacağız. Yani bugün acelemiz yok biliyorsunuz. İsro'ya girdik. Yavaştan ışınlayacağız. Eternals Guild'ine girdik. Ee, bizim papaz burada biliyor, bildiğiniz üzere. Takip ediyorsanız onu Twitch'ten. Aynı zamanda YouTube kanalı da açtı diye biliyorum. Abi o da burada. Biz de aynı zamanda Türklerle oynayacağız. Yapıştıracağız, uzayacağız. Şöyle aktiflik şu şekilde gördüğünüz gibi. İnşallah biz de burada ilerleyeceğiz. Abiler bu kanalda bu videoda neler yapacağım onlardan bahsedeyim. Şöyle söyleyeyim ben size. Abi bu yani isro bölümümüzü olabildiğince eğlenceli, bilgilendirici ve uzun tutmaya çalışacağız. Yani şöyle şeyler yapacağız. Yayın da yapacağız buralardan. Çünkü biliyorsunuz e, lisanslı olduğu için kardeşim Twitch üzerinden, Kick üzerinden yayınlar da yapacağız duruma göre. E, duruma göre video olarak da gelecek. Yayın uzantılarını video olarak bıraktığımız olacak. Yani elimizden geldiği kadar aktif olarak devam edeceğiz. Yalnız şunu söylemek istiyorum. Haftalık bir video falan atmaya çalışacağız. Baştan onu söyleyeyim. Haftada bir video şeklinde ilerleyeceğiz. Ee, diyeceksiniz ki neden haftada bir video? Çünkü isro olduğu için hızlı ilerlemeyecek muhtemelen. Biz de yaptığımız gelişmeleri kesit kesit ya da toplu bir şekilde toplayacağız. Sizlere sunacağız arkadaşlar. Yani burada hem bir serüven, ilerleyiş serüvenimizi paylaşacağız. Yani beraber ilerleyeceğiz. Hem de kardeşim e, bildiğimiz bilmediğimiz her şeyi yapacağız. Biliyorsunuz eksik kaldığımız bilmediğimiz şeyler varsa bu konuda sizden yardım alacağız. Eğer bizim bildiğimiz sizin öğrenmek istediğiniz varsa paslaşacağız. Bu isro serisi içerisinde P H botlardır, job setlerdir, joblardır, kervan, kervanlardır, işte well sistemidir, o sistemidir, cart sistemidir, curt sistemidir. Daha önce çekmiş olsak dahi bazı teliflerden dolayı kaldırılan tüm olayları, tüm bilgilendirme videolarını burada tekrardan göreceksiniz arkadaşlar. Bunun amacı buranın kaldırılmayacak olması. Biliyorsunuz burası bizim ana kanalımız. Ana kanalımız üzerinden kullanabilecek olmamız. Şimdi şöyle devam edelim biz bir. Hemen ufaktan kasmaya devam edelim. Sword olarak kasacağız. otuz levele kadar zaten biliyorsunuz nuke vesaire yok. E bir de biz gap yapacağımız için yani ufaktan gap yaparak gideceğiz. üç kaplı giderim muhtemelen. Ee, ona göre ilerleyeceğiz. E zaten bir de iki güne level atlayacak halimiz yok. otuz olacak halimiz yok. Ufaktan tek böyle cıktıs çıktıstan gideceğiz. Ha kas desek papaz da kasar. Başka kasacak bir sürü arkadaş da vardır. Ama arkadaşlar acelemiz şak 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 yüz yüz on level olmak değil. Acelemiz yok. Yavaş yavaş beraber gerekirse görev yaparak hatta bütün görevleri bile gösterebiliriz arkadaşlar. Jangan bölgesi map görevlerinden başlarız. Bütün görevleri bile gösterebiliriz. Bu bizim elimizde. Ee, bunun üzerine ben biraz böyle bir çalışma yapayım. Etüt çalışması. Bakayım neler var, nasıl yapılabilir hepsini tek tek gösterelim. Bütün görevleri gerekirse dediğim gibi yaparız. Bunu Rusro'da bir ara yaptık. Buradan da yaparız abi. Görevleri P H bot'la yaparız. Kendi elimizle yaparız. Oto görevi anlatırız P H bot'tan. Bunların hepsini ilerletiriz kardeşim.
Ya kısaca bu video anlayacağınız üzere isro e, sıfırdan S S oynama videosu kardeşim. Hem oyun hem bilgilendirme hepsi bir arada ana kanala haftada bir olarak gelecek olan video. Sadece size şunu sorayım. Arkadaşlar haftanın bir günü video atacağımızı söyledik. Tabi bu duruma göre bazen haftanın iki günü olacaktır. Bu haftanın bir günü sizce hangi gün olmalı? Yani örnek veriyorum çarşamba mı, perşembe mi? Ben şu anlık pazar diyorum. Çünkü pazar izlenme milletin de müsaitlik vakti olduğu için, özellikle de kış geldiği için. Arkadaşlar hype'ı bir anda yükselir. Şimdi YouTube algoritmasında şöyle bir şey var. Videoyu attığınızda eğer video hemen izlenirse arkadaşlar, attığınız gibi hemen hızlı, hızlı bir şekilde izlenirse video YouTube bunu daha fazla insana sunuyor. Son videomuzu görmüşsünüzdür. Bayağı bir hani ara vermiş olmamıza rağmen son videomuzda bir anda iki küsürlere çıktık. Bunun sebebi izlenmeden, beğeniden ve yorumdan dolayı YouTube algoritması bunu e, daha fazla insana sundu. Bunda tabii sizin emeğiniz benimkinden benimki kadar yüzde elli, benimkinden çok diyemem çünkü benim de emeğim var kardeşim. Ama sizinki de benimki kadar. Neden? Çünkü siz videoyu beğenip hype'ladığınızda, özellikle YouTube'un size tanımış olduğu hype'ı bize kullandığınızda kardeşim, burada kanal aynı zamanda video ön plana çıkıyor ve bu sayede bir tık daha e, daha hızlı diyelim, bir tık hızlı e, ya da iki kat hızlı milletin önüne düşüyor. Ana ekranlara geliyor. Bu sayede de kardeşim kalıyor. Tabi piyasada teliflerden dolayı yayıncının azalmış olması da e, buna sebebiyet veriyor olabilir. Ama dediğimiz unsuru da unutmamanız gerekiyor kardeşim. Hemen şöyle üç level olduk. dörde doğru gidiyoruz ve hiç skill açmadık kankam. Şunları topla şöyle. E, şuraya gidelim. Onu toplamadım, özür dilerim. dörde doğru gidiyoruz galiba abi. Pet açayım, şunları toplasın ya. Şampiyonlarda ne düşüyor? Monks token. Normallerden mi düşmüyor mu yoksa sadece şampiyondan mı düşüyor? Ona bakacağım şimdi. Bir saniye. Petçiğimi açayım. Bu arada elimde sos var. sekize kadar sosla gideriz muhtemelen. Token çünkü çok iyi hızlı düşmüyor. Oradan sonra normal tokene döneriz abi. Şöyle. Tokenle Moonsun alırız yani oradan sekizden sonra. Kıyafetlerimiz sos olur. Ee, farm yaparsak bir tık şey olur da onun dışında şey olur. <laughs> Bir tık şey olur da onun dışında şey olur. Fark ediyorsunuz mu? Aynı şey deniyorum. Low'u görmüyorum. Bak beş levelden aşağı bunu açamam ki ben. Niye deniyorum? Bak ikinciyi keseceğim. Bakayım şampiyonlardan mı düşüyor sadece? Yoksa hepsinden düşüyor da şampiyon oranı daha mı fazla? Aynen. Yani hepsinden düşüyormuş kardeşim. Direkt şampiyondan vermedi fark ettiğiniz gibi. Hemen şuradan int'e verelim. Yanlışlıkla Blade'e vermeyelim kardeşim. Blade biliyorsunuz geçmişte denediğimiz bir şey.
Bizi telef eder. Bu arada grafikleri şöyle bir yükseltelim. Hemen grafik ayarlarını da göstermiş olalım. High'a çektim. Hepsini ayarlıyor kendi otomatik. Şöyle tıkladığımda bildiğiniz şu moda geliyor. Bu modda da bir video çekeriz. Şimdilik bu modda çekmeyelim. Şimdilik ben şu e, Bloom efekt deniliyor buna. Bloom efekti genelde kapalı kullanıyor. Ama duruma göre e, açıkta kullanabiliriz dediğim gibi. dört olduk temizinden. Europe olsaydık şimdi otomatik direktmen kullanışa açılacaktı ama Çiniz kardeşim. Çin şekilde devam ki. Abi şöyle akan Z, yapıştıran Z. Abiler dediğim gibi haftalık video gelecek ama belki bunun bir ikisi erken gelebilir. Yani dediğim gibi belli aralıklarla ya da belli bir levele kadar iki, haftada iki video. Onun dışında haftada bir video şekline dönebiliriz. Bugünlük başladığımızı bildiren bu bildiri niteliğindeki videoyla size e, hem selamun aleyküm demiş olalım hem de görüşürüz demiş olalım kardeşim. İsro Kratos artık bizi beklesin. Yani piyasada varız bildiğiniz gibi, her piyasada varız. Ee, Facebook'tan, Instagram'dan, YouTube'dan bizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Gerekirse hani bazı yerler yasaklı olduğu için oraları takip etmenizi istemiyorum kesinlikle. Onun dışında kardeşim genel yerlerden bizi takip edebilirsiniz. Zaten bildiğiniz gibi her yerdeyiz, her mekandayız. Aktifiz, online'ız. Space'e basıyorum. Bunu da G'ye alışmışız. Şey, Space'e alışmışız. G'den değiştirmem lazım. Şöyle. Hemen şunu da keselim. Sonra size goodbye diyelim. Goodbye. <laughs> Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Ee, Aztek olarak biz de Kratos'ta yerimizi aldık. Eğer burada oynuyorsanız paslaşırız. Oynamıyorsanız selamlaşırız. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.